Arkadaşlar merhabalar. Ekranda maxytech phonix Android TV Box var. Burada yan taraftaki monitörde de Mecool'un 2'ye 16 GB hafızalı cihazı var. İkisi tamir oldu. Monitörlerine bağlı şimdi. Bir de şurada daha önceki videolarda bahsettiğim şu GameStick cihaz var. Bundan yine bahsedeceğim. Henüz tamamlanamadı ama şimdi bu hazır olan cihaz sahiplerine videoda gösterelim istiyorum bir an önce. Bu arızalı olan ve Mecool'un ekran görüntülerini paylaşacağım. Ekranda yansıma olmaması için karartma yaptım şimdi. Bu Maxytech'te kendi kumandasıyla kullanıyorum. Bu cihazda arayüzde, yazılımda problemler vardı ve hiçbir Google Play Store'dan uygulama indirilemiyordu. Google Play Store'unu gösterelim. Normalde Android 7.1 olan cihazımızda işlemcisinden dolayı tabii ki böyle. Gördüğünüz gibi son versiyon Google Play Store var. Google Play hizmetleri güncel. Bu ne anlama geliyor? Bundan sonra bu cihaza Google Play'den olsun, diğer USB'den de kurabilir arkadaşımız, cihaz sahibi. Herhangi istediği uygulamaları kurabilir. O anlama geliyor arkadaşlar. Şöyle buraları blurlayacağım muhtemelen de yine de basitçe göstereyim. Arkadaşımız görsün. Bir tanesini de açalım. Hemen geri çıktım tabi. Dediğim gibi oralar yine blurlanacak. Sorunlu oluyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Hiç yanlış anlamayın. Buradaki uygulamaların açıldığını ben biliyorum ama bu videoda bunu göstermek mümkün değil. Hemen yan taraftaki cihaza geçiyorum. Maxytech arkadaşımıza hayırlı olsun. Onu geçelim. Şu yan tarafta Mecool'u göstermiştim. Android TV OS yazılıma geçtik. Onda da arkadaşımız uygulamalarda, kurulumda sorun yaşadığını, bir de bu kumandasının iyi olmadığını, hızlı olmadığını, sürekli takılıp donduğunu söylemişti. Tabii ki o da eski yazılımdan olduğunu tahmin ediyorum. Şu anda orijinal kumandasından, hani arkadaşımızın beğenmediği kumandasından kullanıyoruz. tvOS yazılımda gayet başarılı ve hızlı. Şimdi burada da uygulama açmak istemiyoruz aslında. Her şey yüklü. 40'a yakın uygulama var. TVGO istemişti o. Oraya bakabiliriz. Bu şekilde açılıyor. Ana profile bakabiliriz. Ortam karanlık olduğu için videonun siz çözünürlük olarak kusuruna bakmayın. Yani zaten çoğu şeyi blurlamak zorunda kalıyoruz. Onu öyle de düşünebilirsiniz.
Mecool'da TV Go hatası giderildi arkadaşlar. Netflix hatası da giderildi. Exxen'den bahsetti arkadaşımız. Exxen'i de ben yükledim. Uygulama olarak hazır. Kendisi isterse arkadaşımız oturumunu açabilir. Bu şekilde geri çıkabiliriz. Mecool cihazda arkadaşımıza hayırlı olsun. Şimdi gelen bu toplu cihazlarda bu hafta sonu için yine bayağı kalabalık fazla cihaz geldi. Bu gelen cihazlar içerisinden arkadaşlar tamir edemediğim iki cihaz oldu. Xiaomi Mi Box'ı tamir edemedim. Bir de TX6 KS4U cihazı tamir edemedik. Her ikisinin de sorunu MMC dahili hafızalarında boz sektör, bad sektör dediğimiz sorun vardı. Her iki cihazda tamir olmadı. Sahiplerinin bilgisi olsun. Onlardan adres bilgisi alıp cihazlarını geri tamir olamadı şeklinde geri göndereceğim. Bu Mystic ile ilgili şöyle bir bilgi vereceğim. Bunun internet Wi-Fi olmadan tvOS yazılımla hızlı bir şekilde çalışacak şekilde yazılım yükledim. Yazılımı çok beğendim ama Wi-Fi driver modülünün aktif edilememesi sonucu Wi-Fi yok. Bu durumda Type-C'den ya da USB'den Wi-Fi'yi aktif edecek aparat satın aldım. Kargo geldikten sonra bu konuda da gelişmeleri bilgi vereceğim. Son durum bunda böyle. Birkaç gün içinde son bilgiyi vereceğim. Burada bunu da görmüş olur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.